Durum kritik. Lütfen yardım edin. Kimse varsa sizinle konuşan Ümit Hasanov'dur. Gemide olan gemici.
Alınmadı, tekrar eder misiniz?
Gözünüzü seveyim ya, yardım edin ya. Bu gemi ortadan bölünmüş, çıkamıyoruz buradan.
Çıkmak üzereyiz.
Yardım edin lütfen. Pallada gemisi, koordinatları ben bilmiyorum. Radar çalışmıyor.
Açıkta mı, açıkta mısınız?
Hayır efendim, açıkta değiliz. Tam gel. Ya oturmuşuz. Burayı ben tanımıyorum ki bura neresidir. Bir koordinata vurup bakar mısınız?
Tamamdır, bakacağız. E, Pallada gemisi açıkta değil değil mi?
Türk Radyo Seba.
Türk Radyo çağıran.
Hayır, açık.
Türk Radyo Seba, e, Ereğli Limanı'nın içinde, Ereğli Limanı'nın içinde, Ereğli Limanı'nın demircilik girişinin içinde sahile düştü, sahile düştü.
Sadece bilmiyorum.
Pallada isimli gemi Ereğli Limanı içerisinde kırıldı, doğru mudur?
Doğrudur, Ereğli Limanı'nın içerisinde e, gemisinin giriş tarafında, giriş tarafında sahile sürüklendi, oturdu oraya.
Yes, it's my life. My life broke.
Sahile sürüklendi, oturdu.
Sahile oturdu. Tamamdır. E, alındı. on altıda beklemede kalın. Kiminle görüşmüştüm?
Mayday.
Türk Radyo Seba. Türk Radyo Seba.
Türk Radyo çağıran.
Türk Radyo Seba e, yine aynı şekilde e, Karadeniz Ereğli askeri mendirek tarafında deniz tarafından Kafkametler de e, karaya oturdu. E, iskeleye yasladı yani. Mendireğe yaslamış vaziyette. O da e, yardım talep ediyor.
Kim, kim anlaşılmadı?
Kafkametler gemisi, Türk bayraklı Kafkametler.
Ticari bir gemi bu.
Doğrudur, ticari gemi.
Alındı, anlaşıldı. Kafkametler Türk Radyo.
Var, çaçıyor herhalde. Doğrudur, ağır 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 ağır. İndireceğim.
Kafkametler Türk Radyo.
Orada e, batıyorlar, batıyorlar. E, Ereğli Mendirek kıyısında, Ereğli Limanı Mendirek kıyısında. Yani şu an, e, şu anda herhalde uçak pisti terk etmiş vaziyetteler, e, cevap veremiyorlar.
İki tane gemi mi kırıldı?
O doğrudur. İki tane gemi. Biri Palau isimli gemi, biri de Kafkametler gemisi. E, ben e, dışarıda, Mendirek dışında, askeri tarafında şu anda köprüsünü terk etmiş vaziyetteler.
Alındı. Şu an herhangi bir aktif yardım yapabilen var mı bölgede?
Yok, yok. Şu anda herhangi bir yardım e, edilemiyor. E, romokörler kendilerini korumaya çalışıyor. Çok yüksek siveller var, dalgalar var. Onun için e, romokörler de çıkamıyorlar. Romokörler de çıkamıyorlar.
Alındı, anlaşıldı. Gemiyi terk eden personeller e, şu an su üzerinde mi?
Ee, şu anda o, o konuda bilgim yok ama zannedersem daha gemiyi terk etmediler.
Wind yirmi dört Çağrı
Daha, daha gemiyi terk etmediler, tamam.
Alındı, anlaşıldı. Görebiliyorsanız e, herhangi bir yardım ekipmanı verebilirseniz iyi olur. Tamam.
yirmi dört burası Münir.
Vallahi şu anda görüş de e, tamamen kısıtlı.
Ee, Anafartadan deniz acil yardım talebi var.
Yağmur, fırtına e, bu şekilde yani yirmi yirmi beş metre bir görüş var, elli metre bir görüş var.
Hava B M
Yani iş yapamıyoruz. E, ben de e, limanın içindeyim. Ben de e, Sema isimli gemiyim. Askeri bölgede orada demirdeyim. Ancak kendi pozisyonumu korumaya çalışıyorum. Tamam.
Alındı, anlaşıldı. on altıda e, beklemede kalın.
Benim on altı on iki sürekli açık. E, sürekli dinliyorum. Tamam.
Alındı.